Herkese merhaba, Zevk Çubuğu'na hoş geldiniz ve bugün Hırsız Simulatörü oynuyoruz. Daha doğrusu oyun adı Hırsız Simulatörü değil, The Very Organized Thief, yani çok düzenli bir hırsız, fakat bence bu bir hırsız simulatörü çünkü yaptığımız şey eşyaları çalmak ve oyun böyle indie, bedava, yani ücretsiz bir oyun. Bu arada videonun altında linki var. Her neyse, bu arada Space'e basacağım. Çok az vaktim olacak. Hemen söyleyeyim. Oyunu daha önce de oynadım. Çünkü o sırada sadece kayıt altına almayı unuttum. Yani ama iyi oldu. Öğrenmiş oldum birazcık oynamayı. Şimdi şöyle bir listemiz var. Orada çalmamız gereken eşyalar yazıyor. Şimdi barbecue, bracelet, tamam, bileklik, blender, gümüş, mumluk, statü, yani şey, anıt, kamera, dijital kamera, gold var. Neyse. Şimdi bakalım. Statü ne? Yok, Christmas stocking. Ha, bir de Christmas stocking var. Christmas stocking şeydi galiba. Çorap gibi bir şey, böyle kırmızı. Yani bildiğim o. Şimdi bakalım. Şu ana kadar hiçbir şey bulamadık. Tüm odaları gezip bakacağız, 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 bakacağız. Bir dakika. Hayır, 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 hayır. Blender diyor. Blender mutfakta olur. Mutfağı aşağıda bıraktık. Şimdi oyunda süre varmış. Ben bunu anladım. Hatta <laughs> evet, bu blender. Tamam. Başka ne var? Altın mum, şey, altın diyorum. Gümüş mumluk. Şu mumluk gümüş mü acaba? Evet, gümüşmüş. Bir tane anıt statü lazım. O nasıl bir şey? Burada hiçbir yerde ben öyle bir şey göremiyorum. Bir dakika. Kamera, dijital kamera lazım. Aa, şu yukarıdaki şey ne? O olabilir mi? Evet. Çok güzel. Christmas stocking. Tamam, burada ben şeyi görüyorum. Ağaç görüyorum da çorap yok, çorap yok. Çorabı da buluruz yakında. Dijital kamera. Dijital kamera bu ne? Office key. Ha, buna ihtiyacımız olabilir. Bracelet. Saat çalıyor, saat çalıyor. Neyse. Ha, şimdi sigortayı açmamız lazım. Sigortayı açıyoruz rastgele bir şekilde. Çok önemli değil. Bakalım. Barbekü var. Barbekü nerede? Barbekü normalde burada olması gerekiyordu. Geçen oynadığımda buradaydı. Ha, bu sefer burada. Tamam. Tamam, barbeküyü de aldık. Başka ne var? Başka... Ha, buradan çıkış burada bu arada.
Bana öyle geliyor ki birazdan adam gelecek. Birazdan sahip gelecek ve biz daha bir sürü şey bulamadık. Bir sürü şey bulamadık biz daha. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Heh, tamam, bracelet'ı da bulduk. Güzel. Şurası... Anam. Orayı da nasıl çözeceğiz ki? Burası şey, evet, buranın anahtarını almıştık. Bakalım işimize yarayacak mı buranın anahtarını almak? Yaramadı. Evet, evet, evet. Bu ne? Yok, burası gereksiz. Burası gereksiz, burası da gereksiz. Buraya da baktık. Buraya baktık mı? Valla ben bulamıyorum yani. Bir şeyler bulamıyorum şu anda. Ve sahip geldi. Ve biz daha kamerayı bulamadık. Bence... Aha, şurada şey var. Tamam. Kamera nerede? Bu arada feneri de kapatayım o zaman. Öyleyse feneri de kapatayım. Şöyle sessiz sessiz gidelim. Kamera lazım bize. Kamera da yok. Ne yapacağız? Adam geliyor, adam geliyor. Bir dakika, bir dakika. Bizi görür mü? Fuck ya. Harika yani. Harika. Harika. Neyse hadi bir daha deneyelim. Evet, evet. Yapacak bir şey yok. <laughs> Hadi bu sefer biraz daha hızlı. Portre, laptop. Evet, portreyi hemen gördüm. Şu portre olması lazım. Kadın portresi diyor zaten. Laptop. Bu arada bu sefer biraz daha temiz olalım. Adam düşünmesin bir şey çaldığımızı. Galiba geçen sefer biraz etrafı şey bıraktık. Christmas yine aynı şey. Yine oyun konsolu. Saat. Resim. Resim nerede olabilir? Resim. Şu resim. Evet, harika. Oyun konsolu diyor. Kettle. Kettle burada. Kettle burada. Bu ne? Bir dakika. Oyun konsolu. Bir de saat. Cep saati. Cep saatini ben sanki yukarıda gördüm ya. Böyle masalardan bir tanesinde. Şey, komodinlerin bir tanesinde. Neyse. O zaman işimiz kolay. Bu ne? Yok, bu değil. Şimdi hemen bakalım bakalım. Daha ofisin anahtarını da bulmamız lazım bence. Ha, buraya en son buraya giriyoruz. Tamam. Çabuk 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 çabuk.
Heh, oyun konsolu. Harika. Bu sefer daha hızlıyız. Çorap kaldı almadığımız. Cep saati. Ve cep saati. Bir dakika, yalnız şunları kapatalım ya. Şey aklına gelmesin. Çok iyi, tamam. Girmeyeceğimiz yerleri kapatalım. Buraya gireceğiz. Bakalım. Cep saati. Heh, tamam, bu da burada. Güzel. Cep saatini ben nerede gördüm ya? Cep saati de böyle sarı küçük bir şey ya. Yuvarlak böyle. Tamam. Saat çalıyor. Bu bizim acele etmemizin gerektiğini söylüyor bize. Demek ki acele etmemiz gerekiyor. Hadi hadi hadi, bu sefer kazanalım bari. Neyse. Şey aşağıdaydı galiba. Heh, cep saati. Harika. Harika. Yetiştik, yetiştik. Harika. Şimdi yapmadığımız ne kaldı? Şu kapıları da kapalı tutalım. Şurayı halledeceğiz. Tamam. Tamam. Kırmızıyı da hallettik. Şimdi tek yapmamız gereken yukarıdaki safe açmamız. Yani burayı. Kapıyı da kapatalım ardından. Burayı da kapatalım. Burayı da kapatalım. Şimdi nasıl yapacağız? Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Error. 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 Bunu bir yerden öğrenmemiz gerekiyordu. Bunu bir yerden öğrenmemiz gerekiyordu. Biz bunu öğrenemedik ve şimdi adam gelecek. Ve geldi bile. Yalnız bunu nereden öğrenebiliriz ki ya? Bir şifreyi bir yerden bulmamız gerekiyor demek ki. Neyse, biz ses çıkarmıyoruz. Belki bizi bulamaz burada. Biz de o sırada şey yaparız. Eve giriyor. O kadar şey yaptık ya, sigortayı falan kapattık. Belki girmez hiç içeri. 8 8 8. Ne olabilir ya? 1995 falan mı? 2015. Oyun yapılış tarihi 2014. Yok.
Burada bir yerde yazmıyor değil mi? Tamam. Bizi bulamaz herhalde ya. Bence eve hırsız girdiğini bile anlamaz. Ya bu sefer bayağı kapıları falan da kapattık ya arkamızdan. Ben şurada rastgele bir şeyler yapıyorum yani. Bilmiyorum çünkü. Bir şey yazmıyor değil mi? Kağıdın üstünde. Yo. Tüm sayıları teker teker deneyeceğim. Yo. Yok ya, olmuyor. Bir sene bu galiba ama hangi sene? Fuck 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 fuck. Açacak kapıyı. Oha, yalnız şey oldum ya. Bu koşuyor, bayağı bir şey oldu ya. Ya ödüm kopuyordu ya. Lan ne hale geldik ya. Korku oyunu resmen. Ben böyle şeylerden de çok korkarım ya şimdi evde tek başımayım. O yüzden zaten korku oyunu oynamıyorum yani. Kaldırmıyor, bünyem kaldırmıyor korku oyunları. E ne yapayım şimdi ben burada? Bir yerden şifre bulmamız lazım. Lazımdı. Bulamadık. Şimdi oturuyoruz öyle boş boş. <laughs> Aa. Neyse. Çıkayım da adam beni bulsun. Neredesin oğlum adam? Gitti mi ya yoksa? Şimdi gittiyse ben şey yapabilirim. Aa! Anam. Oo. Lan kaç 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 kaç. Lan öldük ya. Oğlum korktum ya. Lan şey sanıyordum. Gitti sanıyordum ya. Huh. Neyse. Bu oyun daha fazla oynamaya niyetim yok. Yapamadık ama aslında tek bir şey kalmıştı. İşte o gold bar'ı alacaktık. Ondan sonra çıkacaktık evden, kaçacaktık. Gold bar o safe'in içindeydi. Şifreyi bilmemiz gerekiyordu. Şifreyi bilmiyorduk.
Yani bir bakayım internette söylerim belki şey yorumlara da siz kendiniz bakın. Zaten videonun altında linki var, oyun linki var. Oyun bedava yani, indie game. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir oyun. Bu arada geçen oynadığımda eşyaların yerleri farklıydı. Onu da söyleyeyim yani. Her zaman aynı yerde aynı eşyayı bulamıyorsunuz. Bir güzelliği de orada zaten bu oyunun. Neyse bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Hep kendinize iyi bakın. <laughs> Bölüm burada biter.